Bunun ne işi var lan burada?
Öf be lan dır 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 kafamı şişirdi. Laf da anlamıyor. Lan. Lan gördü.
Rüstem!
Dönsek mi artık? Annen de merak etmiştir.
Kenan iyi olduğumu söyleyecek. Sen de telefonu söyledin zaten.
Ama yine de seni görse daha rahat etmez mi?
Biraz daha kalalım olur mu?
Olur.
Öyle iyi. Bu sessizlik bana iyi geliyor.
O zaman böyle kalalım. Sen ne istiyorsan olsun. Ne diyeceğim? İçeride çay falan varsa yapayım mı sana?
Nazlı. Çok teşekkür ederim. İyi ki yanımdasın. Seni çok seviyorum. Her şey için de çok teşekkür ederim sana.
Teşekkür falan etme. Sadece iyi ol. İyi olman için ne gerekiyorsa onu yap. Bir tanem. Geçecek hepsi. Bir şekilde üstesinden geleceğiz. İnan bana, olur mu?
Yok yok, dayanamayacağım, arayacağım vallahi. Hem garibim de sesimi duysun. Ben de onun sesini duymuş olurum. Efendim? Alo? Kimsiniz?
Asıl siz kimsiniz hanımefendi?
Sümbül.
Sümbül mü? Kimi aradınız Sümbül Hanım?
Kimi arayacağım? Ethem'i aradım. Ah, kapattı yüzüme telefonu. Vallahi kapandı.
Ulaşılmıyor. Peki Ethem'in telefonunu açan bu kadın kimdi ki? Ne akla açıyor Ethem'in telefonunu? Yoksa? Tabii ya. Evli mi yoksa? Tabii evli. Ey gidim ey. Böyle zengin, yakışıklı, dalyan gibi adamı kim kaybetmiş ki Sümbül bulsun? Ah benim şansım. Ah hiçbir zaman gülmedi ki şimdi gülsün şansım.
Nasıl kaybettim lan ben bu herifi? Hangi deliğe girdin lan?
Ne oldu? Hallettin mi yoksa?
Kenan beni gördü. Kaçtım, saklanıyorum şimdi.
Seni yakalarsa sakın konuşmuyorsun. Benim seni gönderdiğimi, Murat için gittiğini falan filan hiçbir şey açık etme. Yoksa hesabını çok fena sorarım. Kurtulana kadar da beni arama.
Lan başlayacağım işinize gücünüze ha. İki tane manyağın arasında kaldım. Bu Kenan benim üstümü çizmiş. Ceyda haklı. İyi. Abiyi öldüremedik. Ama gerekirse kardeşini indiririm.
Bir tanem. Her şeyi halledeceğiz. Birlikte üstesinden geleceğiz her şeyin. Bak Zeynep iyileşiyor. Birkaç seans kaldı. Sonrasında yani eski sağlığına kavuşmuş olacak. Murat bunca zaman bunu istemedik mi biz? En büyük zenginlik bu değil mi? Geri kalanını bir şekilde hallederiz. Hem sokakta kalmadık ya. İyi misin bir tanem?
İyiyim.
Benden sakladığın bir şey yok değil mi?
Ya, yok.
Tamam. Hadi çayını bitir de eve dönelim. Hem Zeynep seni çok özlemiştir.
Efendim Kerem.
Ha, abi ben eve gidemedim de onu haber vermek için aradım. Ya bir arkadaşım aradı. Onun yanına uğramam gerekti.
Bir şey mi oldu?
Yok yok ya benden önce eve gidersiniz, beni göremezsiniz diye. Hani merak etmeyin diye aradım.
Tamam, evde görüşürüz.
Tamam abi, görüşürüz.
Kerem'in bir işi çıkmış, o yüzden eve geçememiş. Hadi biz dönelim. Evdekiler daha fazla meraklanmasın.
Hadi.
Ben ne kadar bahtsız bir kadınmışım ya. Olmaz olsun böyle sevgi. İstediğim bir yudum sevgiydi. Kandırıldım. Ethem arıyor. Efendim.
Sultanım nasılmış bakalım?
Ethem Bey lütfen söyler misiniz? Siz evli misiniz?
O nereden çıktı sultanım? Olur mu öyle şey?
Peki telefondaki kadın kimdi?
Sultanım ya sana anlatmayacaktım. O zaman anlatmak zorunda kaldım. Şimdi anlatıyorum. Ben yolda giderken düşüp bayılmışım.
Hii.
Bir tane kadın gelmiş, telefonumu açmış. O anda seninle konuşmuş. Allah Allah, ben de anlamadım. Şarjım bitince de arayamadım seni. Şarja taktıktan sonra seni aradım sultanım.